Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere güzel telafi ödülleri geldi arkadaşlar. Çok güzel telafi ödülleri geldi. Ve bunlarla beraber biz de artık kristal açabiliyoruz. Hemen onun açılışını da elimizdeymişken bir yapalım arkadaşlar. Bir tane 6 yıldız açacağım. 10K'lık bir 6 yıldızımız var. Şuradan bir 6 yıldız açacağız. İnşallah güzel bir şey gelir. Yani ilk istediğin ne diye sorarsanız aslında 5 yıldız bir Kaptan Marvel isterim ki kopyalansın arkadaşlar. Şöyle bir alalım kristali. Şöyle bir dursun. Bunu açacağız. Bu bir. İkincisi 100.000 parça arkadaşlar. 5 yıldızımız var. Bu 5 yıldızları bekletiyorum ki arkadaşlar kristaller değişsin. Çünkü bende eksik kilolar var. Global puan bazında tamamlamak için o kristalleri bekliyoruz arkadaşlar. Yine başka neyimiz var? Büyük Üstad, Premium, 3 yıldız, 4 yıldız vesaire derken ve 5 yıldız Nexus kristali de var arkadaşlar. Maşallah. Şöyle bakalım nerede o 5 yıldız Nexus. Evvela bir 5 yıldız Nexus'la açılışı yapalım. Yani bu arada şövalye günlük kristali de var arkadaşlar. Yani 32 tane var. Bunları da bir aydır biriktiriyorum arkadaşlar. Bir aydır biriktiriyorum. O zaman bunlarla başlayalım. Madem ilk elimize bunlar geldi. Bismillah diyelim ve bunlarla bir başlayalım. İlk onluyu bir açalım bakalım. İlk onluyu açtığımda hiçbir şey gelmedi. Kötü. Gerçekten çok kötü. Sadece şu vardı. Bunlar günlük kristal değil mi ya? Yani günlük kristallerden daha güzel bir şeyler gelmesi lazım aslında. 20 kredi hoba benim için çok iyi. Yani en azından kredi güzel ama onun dışında çok güzel bir şey yok. Yani 7200 parça Alfa 2 T4'lerde henüz vasat. Daha önce aslında toplu açtığımda çok güzel şeyler çıkardı arkadaşlar. Fakat bu sefer ne yazık ki oldukça kötü gidiyor. Oldukça kötü gidiyor. Evet, oldukça kötü gidiyor. 60 kredi sadece var. Ve bir daha açtığımda bakıyorum ne geliyor. Son iki taneyle beraber çok da bir şey geldiğini görmüyorum. Bakarsam aslında bir 60 kredi güzeldi. Bir tanesi T4 oldu. Yani bir ay boyunca bu sefer tutmadı be abi. Daha öncekiler çok çok daha güzel geliyordu. Fakat sanki aran özeti açtım. 2 milyona yakın aran özeti açtım arkadaşlar. O da bazı şeyler eksik gibi geldi bana. Yani altta hani 2 milyon özetten hiç mi enerji çıkmaz? Veya 4 yıldız Punisher'a dair hiç mi çıkmaz? Diyor insan bazen. Enteresan. Devam edelim şöyle aşağıya doğru. Şöyle 5 yıldız Nexus'umuzu bulalım. Hemen bir 5 yıldız Nexus'umuzu açalım. Bu arada S5'ler var. S5'ler şimdilik beklemede dursun. Şövalye hedef kristalleri varmış. 3 tane de bundan yapıştırayım şöyle. Yine kötü. Yine oldukça kötü geldi. Allah Allah. Vardır bir hayır aslında. Kapatıp açayım abi oyunu ya. Vallahi kapatıp açalım abi. Çok kötü geldi. Bir öncekiler ne kadar güzel gelmişti oysa. Yani bu rozet açtığımda hakikaten çok enfes gelmişti. Çok çok güzel gelmişti. Bu sefer <laughs> pek pek şansımız gülmedi galiba. Hadi bakalım. Oyun bir açılsın abi.
Şöyle devam edelim. 5 yıldız Nexus'u bulalım. Dediğim gibi belki bende olmayan bir karakter gelir. Şu aşağıda hızlıca inmiyor abi. Öyle bir zayıflık var. İşte burada arkadaşlar. 5 yıldız Nexus kristali. Haydi bismillah. İnşallah, inşallah bizde olmayan bir şey gelir. Şöyle bir bakıyorum. <laughs> She-Hulk, G99 ve Namor. Yani aslında genel bazda baktığın zaman gayet güzeller. Özellikle G99 ve Namor tabii ki genel bazda gayet güzeller. Namor 20 kopyaymış bizde. G99 87 kopya. Dişi Hulk hiç kopya değil. Yani bunların yerine mesela <laughs> birçok kişinin gelse üzüleceği işte Korkusuz'du, Kingpin'di falan, bunlar yan yana olsaydı ben çok şu anda sevinç çığlıkları yapıştırabilirdim. Ama kim seçeyim mesela G99 var, işte Namor var ya, bunlar kopya. En azından She-Hulk'u seçmek daha mantıklı. She-Hulk'u seçmek çok daha mantıklı. En azından kopya olmuş olur. Zaten çok kullanılan değil ama olsun. Ve böylelikle She-Hulk'u almış oldum arkadaşlar. Hadi bakalım. O 6 yıldız parçası da oldu. Şimdi ufak ufak 6 yıldızlara geçiyoruz. Aa, teklif geldi falan filan. 3000 kredi yemezler. 6000 kredi yapıp Nexus almaya çalışıyoruz. Burada şu anda 5 yıldızlarımız beklemedi. 6 yıldız zaten açacağım arkadaşlar. Büyük Üstad kristallerine bir yapışalım. Büyük Üstad kristallerine bir yapışalım bakalım. Şöyle bir bakalım. İnşallah güzel bir şeyler yani. Dediğim gibi önemli olan bende olmayan bir hero'nun gelmesi artık. Özellikle 5 yıldızlardan bahsediyorum. 4, 5. 4 yıldızlardan şu anda olmayan bir tane var bende. Onun dışındakilerin hepsi var. O, bu yemedi. En azından 5 yıldız gelse de hani bir kopya bir şey de gelse en azından 6 yıldız parçası yapmış olur arkadaşlar. Güzel olur. Güzel. Terledim yalnız ha. Çaktırmıyorum ama vallahi çok terledim ha. Hadi bismillah. Basalım ne geliyor? Bastık. 3 yıldızı geçti. 3 yıldız. Onu geçse bir 3 yıldız daha <laughs> gelmiş <laughs> olacaktı. Neyse nasip böyleymiş. Tamam diyelim. Bu teklifi de kapatalım buradan. Kristalleri geri dön diyelim.
Fazla da bir şey kalmadı elinde diyorsun. Hadi bakalım. Bir 6 yıldız açalım o zaman. Haydi bismillah. Şöyle gir çık yapıyorlar ya. Hani böyle olduğu zaman güzel olduğuna dair düşünceler var. Ben ne yapayım abi? Benim arkadaşlar normal 6 yıldızdan bugüne kadar hiç şansım gülmedi. Daha bugüne kadar bir kere bile hiç şansım gülmedi arkadaşlar. Yani benim şu anda elimde olan güzel 6 yıldızlar Ghost, Kaptan Marvel, Omega, Supreme Symbiote. Bu 4 arkadaşlar zaten Tapiro. Bunların hepsi bana Nexus'tan geldi. Hepsi Nexus'lardan geldi. Şöyle bir bismillah diyelim. İnşallah belli mi olur be abi? Belki şansımız güzel. Ne bileyim. Alttan mesela şimdi hani gönül hep güzeli ister ya böyle. Corvus geçiyor. Neden olmasın mesela? Doktor Doom'u gördüm. Nick Fury'yi gördüm mesela. Tabii yani göz kötüleri seçmek istemiyorum. Mesela Beast'i görmek istemiyorum. Veya ne bileyim bir Sentinel kopya olmasını istiyor insan. Ya da Elsa Bloodstone bir daha gelmesin istiyor. Yeter, bir tane geldi. Vallahi dönüyoruz acılar. Vallahi dönüyoruz ha. <laughs> En kötü bari bende olmayan bir şey gelsin de. Hem global puan olsun. Ne bileyim hem arena kasarken yeni puanlarımız olsun. Hala dönüyoruz abi. Çok şükür. Aha duruyor vallahi duruyor. Nick Fury geçti. Sunspot'u geçti. Nick Fury. Abi. Abi. <laughs> Vay be. Ördü kabamalarını. Yine verdi Juggernaut'ı. Vay. <laughs> Her zamanki gibi devam ediyor abi. Nexus dışında hiçbir zaman iyi karakter gelmeme. Bari dediğim gibi yani <laughs> bari bende olmayan bir şey gelseydi. Bende olmayan bir şey geleydi en azından daha güzel, daha keyif verici olurdu. Kötü oldu yani Juggernaut'ı gibi bir karakteri kopya yapmak çok dehşet kötü oldu. Dehşet kötü oldu. Yani şöyle şampiyonlara baktığımda şöyle 6 yıldız yollara baktığımda arkadaşlar yani dediğim gibi Ghost, Kaptan Marvel, işte Omega Red, Supreme de var aşağılarda. Mesela onlar top hero'lar. Nerede o aptal Juggernaut? Abi yani Yellow Jacket, Hood, Kızıl Hulk zaten bunlar kopya. Mesela Cable kopya. Ondan sonra Guillotine falan da kokır kopya. Yani ne gerek var böyle? <laughs> Yani böyle şeylere ne gerek var? Yani en azından dediğim gibi olmayan bir şey çıkarsaydın. Yani Juggernaut nedir abi? Şu Juggernaut nedir ya? Vallahi billahi yani şöyle bir Mistiklere vurduğumda <laughs> Juggernaut ya. Vallahi billahi Juggernaut. Ya tam böyle yani çok güzel Hero'nun yanında durması kötü oldu. Yani sağda Sinister vardı çok anlıyorum ama solunda böyle kötü oldu be yani çok hüzünlendirici oldu, anlatabiliyor muyum? Yani hakikaten hüzünlendirici oldu. Neyse, nasip böyleymiş. Artık sövemiyorum yani, kabama <laughs> sövemiyorum abi. Bu da başka bir muhabbet. Yani keşke biz ve dostlarımızın sevinebileceği güzel bir şey çıksaydı bayram hediyesi. Değilmiş, nasip değilmiş arkadaşlar. Ne dediğimiz gibi yani nasip değilmiş. Hayırlısı artık Allah'tan o zaman. Çok da yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. İnşallah bundan sonraki şansımız güler diyelim. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.